Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny'yi, bir saniyemizi kapatalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Bugün Granny'yi arkadaşlar ilk başta hard'a almıştık. Bitiremedik. X'lerinde denedik, bitiremedik. Şimdi arkadaşlar hard'a alıp şimdi arkadaşlar bitirmeyi planlıyoruz. Buradan kaliteyi yapalım. Ondan sonra başka bir şey yok arkadaşlar. Bu sefer bitirmemiz lazım arkadaşlar Granny'yi. Bu bölümde bitirmemiz lazım. Bitiremezsek diğer bölümde illa bitirmek lazım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar hard'dayız. Şuraya bir girelim. Şimdi arkadaşlar hard'dayız. Çıkabiliriz gidip. Granny'yi buraya da çağırabiliriz. Kapımızı kilitlemiş. Yo, bizimki kapıyı değilmiş. Arkadaşlar kadar kuyuya gitti. Hemen şuraya bakalım. Yok bir şey. Yok. Tamam, görmedi enayi. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, arabaya geldik. Şimdi burada weapon var. Hayır ananı zaten. Şimdi arkadaşlar bunu taktık. Burada shotgun parçası var. Bunu da takalım. Arkadaşlar yukarıda benzin vardı. Onu da getirdim buraya. Getirdim arkadaşlar. Arkadaşlar benzini koymadan önce şunu bir bayıltalım. Gelsin bu gavat. Geldi göt veren. Ya. Bayıl. Bayıl. Çürü. Oğlum bayıl hadi. Tamam arkadaşlar. Bu 30 sezon bayıldı sezon. Şunu da takalım arkadaşlar. Bu sefer bitireceğiz. Bu sefer bitecek. Ver arkadaşlar, ele vermek yok. Burada bir şey yok. Evet. O Granny. Aa, tam bayılmış. Arkadaşlar şimdi bir de uyanacak Granny. 30 saniye hızlı geçer çünkü. Biz şu kuyuya bir bakalım. Burada bir şey yok. Burada aşağı inelim bir. Burada sopa var arkadaşlar. Başka bir şey de yok. Burada bir bok yok. Yaşama sesi yaptık, sıçtık.
Çabuk. Allah. Tamam, girdim. Burada bir bok yok. Olsa şaşardık. Bu gavat gitsin.
Do you want to play hide and seek?
Yes. Tamam arkadaşlar, bunlar numara bir. Unutmayalım. Burada pensel vardır. Evet. Gidelim. İnelim. Bir daha bunu bir bayıltalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi neler kaldı? Mutfağa bir bakalım gönül rahatlığıyla. Tamam, örümcek anahtarı çok güzel. Büyük bir ihtimal örümcek anahtarından da wrench verecek. Koç da burada. Örümceğe bir gidelim. Evet arkadaşlar, örümceği de açtık. Gel lan gavat. Oğlum, çok büyük lan örümcek. Şimdi de böyle bir örümcek var. Şimdi oğlum. Allah! Hareket etti. Hareket etti lan. Gördünüz mü? Bunu attık arkadaşlar. Granny gitsin bir kırsın burayı. Arkadaşlar, şu kuklayı devirmemin sebebi Granny gelince o kuklaya çarpıyor. Çarptığından dolayı bizi görüyor. Bu arada arkadaşlar, bakın konuşurken dan dolayı dedim. Yani Türkçem iyidir. Dan dolayı, dan dolayı. Dan dolayı, dan dolayı ilginç arkadaşlar. Mek, mek için, mak için, sebep, sonuç, sefa, amaç, sonuç arkadaşlar. Ler, lar. Yanlış hatırlamıyorsam ler, lar şeydi, ismi neydi onun? Ha, ler, lar cümle bitince ler, cümle bitti. Böyle Türkçem iyidir. Bana sorabilirsiniz. Soru, her şeyi bilirim. Arkadaşlar, burada daha hangi video çekmemi istiyorsunuz? Yoruma yazın. Evet arkadaşlar, Granny gitti. Burada bir gönül rahatlığı.
Do you want to play hide and seek?
Gönül rahatlığı değil de olsun. Bunu atalım. Bunu koyalım. Kıralım. Evet.
Yeah, ebesinin bir. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar, şimdi neler kaldı? Bize bok lazım ha, bok. Ananı sikeyim. Tamam arkadaşlar, içeriye gidiyor. Kaç kaç kaç. Allah. Evet arkadaşlar. Granny merdivenden indi ama hiç uzaklaşmadı. Şu an en ufak sesti. Bakın. Evet, şimdi merdivenden çıktığını. Evet arkadaşlar, daha yeni bir kaza yaşandı. Onu kimse görmedi. Şimdi bu Granny nerede? Vay amına koydum. Allah! Vay vay. Olmaz, çabuk kalk. Ve bura bitti. Arkadaşlar, bura bitti. Şimdi bize bir Jar bize bir Jar lazım. Bir badlocuk lazım. O kadar. Bunu açtık. Şimdi bu gavat bir gelsin girsin. Evet arkadaşlar, bunu soktuk buraya. Şimdi bize Jar lazım. Allah. Allah! Şimdi Car key nerede olabilir? Şuraya bir bakalım. Burada büyük bir ihtimal Playhouse. Bok çıktı. Hadi 20 saniyemiz kaldı. Ananız. Oho, 10 saniye kaldı. Sıçtık. Buraya örümceğe gidelim. Gidiyoruz. Woo! Buradan bir weapon versen. Weapon'unu kalk ayağa. Haydi bire. Geldik örümceğe. Aç şunu. Şimdi arkadaşlar, burada fena sıçacağız. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya bunun başı var.
Arkadaşlar, eğer örümceğe yakalanırsak kocaman bir bas yiyoruz. Geliyor orospu çocuğu. Kocaman bir bas yemeye hazır olun. Evet arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam numara 2 idi. O yüzden biri seçiyorum. Evet. Şimdi bir aşağı ineceğiz arkadaşlar. Buradan kuyuya gideceğiz. Kuyudan çekiç çıkacak. Çekiçten öyle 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 bir şey. Anladınız mı? Evet, önce örümcek orada, tamam, çok güzel. Rahatça gidebiliriz. Tamam, geldik. Granny inşallah burada değildir. Kuyuya gidelim. Evet arkadaşlar, çıkalım. Bu arada arkadaşlar, Granny 2 ve Granny 3 de var. Onları da bitirmemi istiyorsanız söyleyin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hiç yorum gelmiyor videolara. Neden yani? Yorum gelmiyor. Yorum atmayın. Şimdi beni gece yatakta. Allah! Tozumu yedi. Allah! Gördü. Allah! Day 3 hiçbir bok aslında yaptık lan, hiçbir bok yapamadık demeyeyim. Bayağı arkadaşlar ilerledik. Yani bu saatten sonra ölmeyelim. Çekici vurduk orada. Bulduk işte. Şimdi bu Granny nerede? Kablo düştü. Hadi Granny, seni bekliyoruz. Gördük, evet. Bu Afganistan. Gel. Evet arkadaşlar, burayı açalım. Burada bir şey yok.
Çabuk. Of, kaç çabuk. Hay vereceğin eşyanı ya. Kaç. Tamam, kurtulduk. Açtık burayı. Of. Arkadaşlar, bari bunu atalım kuyuya. Şimdi arkadaşlar, neler kaldı? Bunu da atalım.
Do you want to play hide and seek?
Evet, saklambaç oynuyoruz. Gavat. Şimdi bu domuz eti yemiş orospu gitti. Şimdi örümceğe bir daha gitmemiz lazım. Allah! Tamam, güzel kurtulduk. Yine geldik bu lanet olası yere. Gidelim. Abo. Hadi anladık, yürü git. Siktir git amına koyduğumun iblisi. Seni gibi göt veren. Çabuk buradan dolaşalım. Bu fırsat bu fırsattır. Vereceğin eşyayı için sikeyim. Şimdi bu et yardımda et. Arkadaşlar, bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Et nimettir. Bazı kişiler bilmez. Buraya geldik. Eti attık lan. Allah! Arkadaşlar, yapacak ne kaldı ki? Her şeyi yaptık. Başka yapacak bir şey kalmadı anasını.
Ha tamam, aklıma geldi. Allah! Kır! Tamam. Arkadaşlar şuradan şey alacağız ya. Kasa anahtarı. Kasadan da artık güzel bir şey vermesi lazım. Bismillah. Açamadım. Allah. Geç. Allah kikachi. Allah. Tamam, enayi görmedi. Abi buradan lütfen örümceğin anahtarını verme. Oo. Allah senden razı olsun, tamam mı? Allah seni gün yüzüne çıkarsın. Allah ne muradın varsa göstersin, tamam mı? Allahu Ekber. Bu gavadı bir daha bayıltırım. Bunun götü yerinde durmuyor. O ince götüne kalın yarak nefti. Doldur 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 doldur. Arkadaşlar bu da bitti. Bu gavat şimdi bayılır. Bayıldı. Arkadaşlar bize bir tek padlock kaldı. Padlock. Şimdi padlock anahtarı için bize padlock anahtarı lazım. Ama sıkıntı padlock anahtarı nereden bulacağız? Bir daha bakalım etrafa. Burada bir şey yok. Burada da yok. Aa dur. Şey. Şimdi örümceğe bir daha gideceğiz. Hep örümceğe gidiyoruz anasını. Öleceğiz bir gün. Arkadaşlar bu kadar ilerledik. Bakın sizin için ne yapıyorum. Lütfen videoya bir tane like atın. Arkadaşlar yine geldik bu orospunun mekanına.
Nerede bu göt veren? Evet arkadaşlar. Bu taktik örümcek örümcek nerede? Bismillah. Bismillah. Gir, gir, gir. Burada bir bok yok. Buraya boşuna mı geldim lan? Melon. Tatlısından bir melon bulduk. Of! Zamanlama mükemmel. Evet arkadaşlar, gidelim şu melon. Yani kavun demek. İngilizcem de iyidir bilmeyenler varsa. Melon kavun demek. Bir saniye. Karpuzu şimdi yere atmayalım. Nimettir. Bismillah deyip keselim. Bismillah. Vereceğim eşyayı kökten. Kapa kapıyı bezirgen başı. Kapı kapanır. Ne dilersin? Ne istersin? Ananız. Evet. Bismillah diyelim. Padlock ver inşallah. Bismillah. Oh, Zipper o kadar ısırmışsın, şimdi mi veriyorsun gavat? Bakın. Oh. Hadi.
Are you?
Arkadaşlar, şimdi bu gavadı göreceğiz. Şimdi o koca götünü göt deliğinden deştim. Allah! Huu. Köklüyorduk az kalsın. Şimdi arkadaşlar yine örümceğe gideceğiz. Ne yazık ki ananız. Uf, inşallah ölmeyiz ya. Geldik arkadaşlar. Ayak sesleri geliyor. Çok yakında. O koca götünü. Geç! Geç! Tamam, I like Pikachu.
Do you want to play hide and
Artık padlock ver. Gözünü seveyim, ver artık şu padlock'u. Son geliş. Bismillah. Allah'ım sana şükürler olsun.
Nerede bu gavat? Lan gavat. Dört ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Bitiriyoruz. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve gidiyoruz. Yürü. Yürü amına koydum. Hop, Granny'yi de ezdik. Amına koydum. Allah, anahtar attık. Arkadaşlar, video bu kadar. Hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Sonunda bitirdik Granny'yi. Başka Extreme'de falan da denememi istiyorsanız like atın, yorum atın arkadaşlar. Söyleyin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.